Modu yüklerken zaten böyle dönmesi için falan filan arabanın sesi için bir şeyler daha yüklüyorsunuz. Yüklemesi. Herkese selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda G T A beşten bir video olacak. Başlıktan da anlayacağınız gibi bugün G T A beş Şahin modunu inceleyeceğiz. Ee, ilk olarak Şahin'imizi indirelim hemen. Ee, F dört Vehicle. Ee, buradan Cars Premiere'e gelip Premi-, Premiere'i indiriyoruz arkadaşlar. G T A beşte e, oyunumuzda e, Şahin'imiz Premier olarak geçiyor. Çünkü Premier olan arabanın üstüne yüklüyoruz bu modu. Modun nasıl yüklendiğini e, soranlar olacaksa, olursa eğer çok detaylı bir şekilde e, modumuzu anlatan, anlatan bir video çekebilirim arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle bir turlayalım hafiften. Çok kötü gittik. Ee, şu beyaz hafif pembemsi yaptık arabayı. Hemen şöyle şeye gidelim. Arabayı boyatalım falan filan, bir şeyler yaptıralım. Bakalım nasıl olacak arabamız. Şuradan giriş varmış. Buradan giriş yok sanıyordum ben. Şu taraftan gidelim. Gerçekten oyunun kalitesinden, yani gerçekten arabayı da çok kaliteli yapmışlar. Ee, gördüğünüz gibi ee, şöyle farlar olsun, ee, şeyler olsun, tipi olsun arabanın. Gerçekten çok iyi. İçine bakalım bir de. Göstergeler zaten çalışıyor, kilometre göstergeleri. Teybimiz var, işte düğmeler falan filan. Düğme farları açacağım. Biraz şöyle dönelim istiyorum şurada. Gördüğünüz gibi bunu modu yüklerken zaten böyle dönmesi için falan filan, böyle arabanın sesi için bir şeyler daha yüklüyorsunuz modu yüklerken. Onu yüklemezseniz böyle olmuyor bu araba. Egzoz patlatalım. Biraz daha şöyle gidelim yollarda. Gördüğünüz gibi çok güzel öyle kayıyor falan araba. Vakit dit falan filan. Farlar niye kapandı? Yani harbi çok güzel yapmışlar. Yani yüklemenizi öneririm yani. Şahin falan seviyorsanız zaten her Türk hayatında bir kere Şahin'e binmiştir yani. Ee, gidelim.
Yani bence şu arabayla yan yana geldiğimiz zaman bu araba daha hoş gözüküyor. Yarışalım şununla. <laughs> Gördüğünüz gibi çok iyi böyle dönüşler falan var. Harbiden güzel yani. Ee, şöyle bir şeye gelelim. Hmm. Şuraya teleport yapalım hemen. Boktan bir yere geldik diyecektim. Ya güzel aslında. Harita biraz yavaş yükleniyor şu an çünkü şey olduğu için. Ee, ışınlandığımız için bak mesela buralar falan. Daha yeni yükleniyor. Şöyle bir hızına bakalım. yüz kırk, yüz kırk dört. E, şu kilometreyi falan da e, göstereyim. Şöyle e, yıldıza bastığınız zaman bunun da menüsü falan açılıyor. Şahin abi, Şahin efsane ya. Şahin bir efsane yani. Türkiye'de Şahin bir efsane yani. Herkes biliyor. yüz doksan iki yüze basar bu araba diye düşünüyorum. Dönemedim. Çok boktan bir dönüş oldu. O, harbi boktan oldu yani. Çok boktan oldu. İçeriden çık. Araba o oraya girmeseydik be. Oraya <laughs> oraya girmeyecektik. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok hoş bir e, şey var. Öyle e, şuraya gelelim, bir tane daha indirelim istiyorsanız. Son bir bakış yapalım şöyle. E, evet, gördüğünüz gibi böyle harbi güzel yapmışlar yani. Bu kadar yani, bunu daha başka bir şey anlatmaya gerek yok. Evet arkadaşlar, daha çok böyle bu tür G T A beş modları videosu istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Hala kanala abone değilseniz aşağıdan abone olabilirsiniz. Ve aşağıda çıkan sosyal medya hesaplarımdan beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bura nereymiş birader? Bura nereymiş? Bura nereymiş? Bu siktiğimin yeri nereymiş? Abi adam ne hoş zıplıyor ya. Şöyle yapalım, F P S moduyla bir zıplayalım. Çok hoşuma gidiyor bu zıplama F P S'teyken. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Güle güle.
Hard, getting busy with it. But I got such a good heart that I make a motherfucker wonder if he did it. Damn right, and I do it again. Cause I am right, so I got to win. Break bread with the enemy. No matter how many cats I break bread with, I break who you selling me. You motherfuckers never wanted nothing but your life saved.